Sibel Kocaman'ın özel haberi. Lüleburgaz'da 10 okul TEMA Vakfı gönüllüsü oldu. TEMA Vakfı Lüleburgaz Sorumluluğu ve Yeni Mahalle Sorumluluğu uyumlu bir ekip çalışması ile 2023 yılında 10 okulu öğrencileri ve öğretmenleri hatta velileri ile bir de Medikent Hastanesi personelini doğa eğitimleri vererek Lüleburgaz'da toplam 2000 TEMA gönüllüsü yaptılar. 2024'de gönüllü kazanımı ve doğa eğitimlerine hızla devam ediyorlar. Ekolojik okur yazar bir toplum yetiştirmek için doğa eğitimlerini önemseyen TEMA temsilcileri Resul Çokan ve Sibel Kocaman aktif gönüllü ekipleri ile Lüleburgaz, Babaeski, Vize, Ahmetbey ve Turgutbey'de doğa eğitimleri için başvuran okullarda biyolojik çeşitlilik, toprak, iklim değişikliği, doğayla uyumlu yaşam, su varlıkları, sıfır atık, evimiz dünya, Ağaç Kardeşliği konularında eğitimler vererek bilinçli bir toplum için farkındalık yaratmaya devam ediyor. Afet ve Koordinasyon Yılı dolayısıyla ekolojik okur-yazar bireylerin artması için Lüleburgaz Belediyesi ile proje yürütecek TEMA temsilcileri iklim krizi dolayısıyla gıda ve su sorunu yaşanmaması adına topyekün mücadele edilmesi gerektiğini savundular. Yağmur suyu depolama, kompost yapımı, geri dönüşüm konularında tarım kenti olan Lüleburgaz'ın her bireyinin önce evlerinden başlayarak yaşam alışkanlıklarını acil olarak doğayla uyumlu bir şekilde değiştirmeleri gerektiğini savundular. Plastik ve tek kullanımlık malzemelerin acilen bırakılması gerektiği, hatta hayvansal ürünlerin tüketiminin de azaltılması gerektiğini savunan temsilciler temiz bir kent için kolları sıvadılar. Sorunun değil çözümün bir parçasıyız, diyen TEMA temsilcileri daha yeşil, daha temiz bir kent için yerel yönetimle, tüm özel, kamu kurum kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarının ile işbirliği yapmaya hazır olduklarını belirttiler. Okullarda verilen doğa eğitimleri sonucu gönüllü olan Ahmet Bey Atatürk İlkokulu, Anaokulu Ortaokulu öğrencilerine, Turgut Bey İlkokulu ve Anaokulu öğrencilerine, Koca Sinan İlkokulu Anaokulu öğrencilerine gönüllü kartları ile sınıf yapraklarını teslim ettiler. Doğa kahramanı ve iklim elçisi olan öğrenciler gönüllü rozetlerini gururla taktılar. Bancar Şefliğindeki dava sürecinin devam etmesinden dolayı yetkililerden bilgi alamadıkları için gelişmeleri takip ettiklerini belirttiler. Lüleburgaz Belediyesi ile birlikte 25 Ocak 2024 Perşembe günü saat 14.00'de Toprak Dede Hayrettin Karaca ve Yaprak Dede Ali Nihat Gökyiğit İ anma etkinliği düzenleyen Lüleburgaz Tema Temsilcileri Vakfı'nın kurucularının isimlerini iki ayrı parkta yaşatılacak olmasından büyük mutluluk duyduklarını belirterek tüm doğa severleri Durak Mahallesi'ndeki anma etkinliğine davet ettiler.
Ayrıca yarı yıl tatili ikinci haftasında 29, 30, 31 Ocak, 1,2 Şubat, Lüleburgaz Belediyesi tarafından Nisa'da düzenlenecek olan çocuklara yarı yıl tatili etkinlikleri kapsamında Meşe Palamudu Atölyesi, Sıfır Atık ve Toprak Dersem Çık sunumları ile tüm çocukları etkinliklere beklediklerini belirttiler.